Saygılarımı sunuyorum öncelikle. Gerçekten yani nedeninden belki başlamak lazım. Yani sadece Suriye değil, dünya buraya nasıl geldi? İnsandan insana zulüm bu kadar ileriye nasıl gitti? Hani modern dünya diyoruz, demokrasi diyoruz, modernite diyoruz, sekülerizm diyoruz. E ne oldu? Hani her şey insan içindi? Hani bir kuş bile sıkıntıya girse tüm dünya koşuyorduk. E ne oluyor? Ne oluyor? Belki önce buna bakmamız lazım. Yani bir insani krizden bahsetmemiz lazım. Ben bunu kitaplarımda, konferanslarda, canlı yayınlarda biliyorsunuz çokça söylüyorum.
Dünyada bir insani kriz var.
Evet. Bir insani kriz nedir insani kriz? İnsan olmayı sürdürmede zorlanıyoruz yeryüzünde. Bakın dünyada hiçbir dönemde zulüm bu kadar ayyuka çıkmamıştı.
Evet.
Evet. Yani eskisi gibi ordular yan yana karşı karşıya geliyor ve bir fiziki fetih dönemi geçti artık. Şimdi ne oluyor? Zihinlerdeki fetihler var. Şimdi nüfuz alanları çoğaldı ve insanların gönülleri, zihinleri ama daha da önemlisi dürtüleri ele geçiriliyor.
İşgal.
Ve insan adeta insan olmaktan her geçen gün o insanlık kalemizden bir taş, bir taş, bir taş daha düşüyor. İşte sonuç gördüğümüz gibi dünyanın pek çok yerinde zulüm var, sıkıntı var ama işte en açık, bariz sonucunu Suriye'de görüyoruz.